Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde kırılma kısmının üçüncüsü olan görünür ya da namı diğer zahiri derinlik kısmı ile ilgili bilgi vereceğiz. Arkadaşlar yeni müfredatta burası da hafifletildi. Yorum ağırlıklı sorular geliyor. Formülsel kısım gönderildi. Ama ben formülsel kısmı ne olur ne olmaz diye mantığını size kısaca vereceğim. Onu zaten hepiniz rahat bir şekilde anlayacaksınız. Sonra olayı halledip gideceğiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle zahiri ya da namı diğer görünür derinlik dediğimiz olay neden olur ve nasıl gerçekleşir? Sebebini bilmemizde fayda var. Arkadaşlar, zahiri derinlik ya da namı diğer görünür derinlik dediğimiz olay gözle gözün görmüş olduğu cismin farklı ortamlarda olmasından dolayı gerçekleşir. Bizler biliyoruz ki ışık saydam ortamlar arasında geçiş yaparken doğrultu değiştirir. Bu doğrultu değiştirme olayına biz ne dedik arkadaşlar? Kırılma. Cisimden çıkan ışınlar doğrultu değiştirerek göze geldiğinden dolayı göz kendine gelen ışını aslında kırılarak görür. Kırılarak gelen ışın doğrultu değiştirdiğinden dolayı göz cismi olması gereken yerden yakın veya uzak görecek. İşte bundan dolayı da zahiri gerçek olmayan bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Gözüm burada az kırıcı ortamda, cismim burada arkadaşlar çok kırıcı ortamda. Hava, su örneği. Hemen düşünüyoruz arkadaşlar. Günlük hayatta da havuza girdiğinizde, havuza ayaklarınıza baktığınızda ayakları kendinize yakın görürsünüz. Gözünüz havada, ayaklar suda. Dolayısıyla az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama baktığımızda cismi kendimize yakın göreceğiz. Dolayısıyla çoktan aza baktığımızda da cismi kendimizden daha uzak göreceğiz. Yine havuza girdiğinizde arkadaşlar havuzun altında, denizin altında gözlerinizi açıp dışarıdaki cisimleri gördüğünüz zaman onları daha uzakta görürsünüz. Gerçi pandemi sürecinde de havuzlara da hasret kaldık, o da ayrı bir mesele. Ama hemen biz burada olayı özetleyelim. Zahiri derinlik ya da arkadaşlar buradaki görünür derinliği oluşturmamız için cisimden göze iki tane ışın gönderiyorum. Bu ışınlardan birincisi daima ayırma yüzeyine. Neydi ayırma yüzeyi arkadaşlar? Saydam iki ortamı birbirinden ayıran şu yüzeyi biz ayırma yüzeyi demiştik. Ayırma yüzeyine arkadaşlar dik geliyor birinci ışımım. Dik gelen ışın kırılmadan yoluna devam ediyor. İkinci ışını belirli bir açıyla gönderiyorum. Bu arkadaşlar çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama gidiyor. Işın hiç kırılmasaydı aha da böyle dümdüz giderdi. Ama çoktan aza geçerken normalden uzaklaşır. Doğrultusundan bir miktar uzaklaştı. Göz bu kırılan ışını gördü. Bu ışının uzantısını aldı göz ve zannetti ki cisim burada. Ama arkadaş biz biliyoruz ki aslında cisim kabın dibinde. İşte arkadaşlar bu olaya biz ne diyormuşuz? Zahiri ya da görünür derinlik diyoruz.
Şimdi normalde H üssü eşittir H çarpı şurada da arkadaşlar kırıcılık indislerinin oranı var. Niye? Bu olay neden gerçekleşti? İki ortamın kırıcılık indisi birbirinden farklı olduğu için bu olay gerçekleşti. O zaman kırıcılık indislerini oranlayacağım ama kimi kime böleceğim? Çok basit cevabı arkadaşlar. H üssü H'tan daha küçük. O zaman H'ı çarptığım zaman küçülmesi gerekecek. Küçülmesi için de arkadaşlar buraya az, buraya çok kırıcı ortamı koyacağım. Peki göz mü az kırıcı ortamda yoksa cisim mi az kırıcı ortamda? Baktım göz. O zaman arkadaşlar n göz bölü n cisim yaparsak zahiri derinlik için formülümüzü bulmuş oluruz. Hemen bu olayın tam tersine bakalım değerli arkadaşlar. Yani göz çok kırıcı ortamda, cisim az kırıcı ortamda. Yine ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar dikkat. Cisimden göze iki tane ışın gönderdim. Birincisi ayırma yüzeyine dik gelen ışın kırılmadan gitti. İkincisi belirli bir açıyla ayırma yüzeyine geldi. Bu ışın hiç kırılmasaydı dümdüz giderdi ama ben ve siz biliyoruz ki az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçen ışın normale yaklaşarak kırılır. Bu ışın normale yaklaştı. Göz bu ışını gördü. Göz bu ışını uzattı, uzattı, uzattı. Dedi ki ey ışın sen bu noktadan geliyorsun bana dedi. Halbuki ışın o noktadan gelmiyordu. İşte göz yanıldı ve cismi olduğu yerden daha uzakta gördü. Hemen diyoruz ki arkadaşlar H üssü eşittir H çarpı kırıcılık indislerini oranlayacağım ama H üssü H'tan büyük. O zaman buraya çok kırıcı ortamı, buraya az kırıcı ortamı yazacağım ki şu oran birden büyük. Dolayısıyla H üssü de H'tan büyük olsun. Peki kim çok kırıcı ortamda? Göz. Kim az kırıcı ortamda? Cisim. Naman Allah'ım arkadaşlar bakın yine n göz bölü n cisim çıktı. Az öncekiyle aynı formüle, aynı sonuca ulaştık. Dolayısıyla değişen bir şey yok. Daima n göz bölü n cisim yapıyoruz. Hemen arkadaşlar bir yorum sorusu. Normale yakın doğrultudan bakan göz. Öğrenciler bazen diyor ki hocam niye normale yakın doğrultudan bakıyor bu adam da normalden bakmıyor diyor. Arkadaşlar bakın eğer bu adam tam normal üzerinden baksa bu sorular da bazen gelebilir karşınıza. Tam normal üzerinden baksa ve normalin hemen altında burada bir K cismi olsa bu cismi olduğu yerde görür. Bakın çok önemli bir püf noktası. Aman gözden kaçmasın. O yüzden hep der ki normale yakın doğrultudan bakan der arkadaşlar. Saydam XY ortamlarındaki göz K cisminin görüntüsünü K üstünde, saydam Z ortamından bakan göz L cisminin görüntüsünü de L üstünde görüyormuş. Buna göre ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir demiş.
Ben de diyorum ki bu ilişki nedir arkadaşlar? Bakın X'ten Y'ye bakan göz cismi yakında görmüş. O zaman az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama bakıyorum. Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama baktığıma göre NY büyüktür NX derim. Ama Z'den bakan adam bunu daha uzakta görmüş. Daha uzakta görmem için çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama bakmalıyım. O zaman arkadaşlar NZ büyüktür NY diyebilirim ve korkarım cevap Z, Y, X çıkar. Şimdi arkadaşlar aslında burada biraz daha bizim canımızı sıkan, canımızı yakan kısmı siz çok iyi biliyorsunuz. Şu küresel ortamlarda zahiri derinlik maalesef biraz canımızı sıkıyor. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Küresel aynalardan hatırlayın. Küresel aynaları biz anlatırken üstüne basa basa, bağıra çağıra ne demiştik arkadaşlar? Küresel ortamların normali nereden çizilirdi? Hemen hatırlayalım. Merkezinden çizilirdi. Çünkü normal deyince ne anlıyorum arkadaşlar? Normal demek arkadaşlar yüzeye dik olan doğru parçası. Küresel bir yaratığın dikini nereden çizerim? Dikini elbette merkezden çizerim. Ben engin ve derin geometri bilgimden biliyorum ki neyi biliyorum arkadaşlar? Bir dairenin merkezinden daire yüzeyine çizilen tüm doğrular diktir. O zaman arkadaşlar bakın, önce ben şu B ile başlamak istiyorum. Demiş ki bu adam bu ışın böyle gelir dümdüz gider. Niye? Çok basit. Çünkü bu ışının uzantısı merkezden geçiyor. Uzantısı merkezden geçen tüm doğrular buraya diktir. Dik gelen ışın kırılmadan yoluna devam eder diyoruz. Peki şuraya geldim. Bakın arkadaşlar bu ışın bu noktaya temas etmiş. Biri dese ki bana arkadaşım ben bu ışını kırmak istiyorum. Yüzeyin normalını çiz dese nereden çizerim yüzeyin normalini arkadaşlar? Elbette yüzeyin normalini arkadaşlar çizeceğim yer bellidir. Yüzeyin merkezi. Buradan merkezden bir çizik attım. Bu adam azdan çoğa geçerken normale yaklaştı. Bu noktaya geldi. Bu noktada yüzeyin normalini merkezden çizdim. Çoktan aza geçerken normalden uzaklaştı. Ya da bakın arkadaşlar C şekline bakın. Bu ışın şurada dikkat. Nasıl bir yüzeye gelmiş? Doğrusal bir yüzey. Burası dairesel bir yüzey değil. O zaman bu zaten buraya dik gelmiş, hiç kırılmadı. Bu noktaya ulaştı. Dikkat! Nasıl bir yüzey? Küresel, dairesel ne derseniz deyin. Hemen yüzeyin normalini çizdim. Nereden çizdim? Merkezden. Bu adam çoktan aza geçerken normalden uzaklaştı. Bitti. Arkadaşlar bakın şuraya geldim. Bu ışın buraya dik gelmiş. Dik geldiği için hiç kırılmadan bu noktaya geldi. Bu nokta doğrusal bir nokta. Doğrusal noktanın normalini çizdim. Çoktan aza geçerken normalden uzaklaşarak gitmiş. Daha fazla detaya girmiyorum arkadaşlar. Olayın püf noktasını korkarım anladınız.
Hemen şimdi burayı oturtmak için arkadaşlar şöyle incik boncuk terazi lastik jimnastik bir soruyla olaya devam ediyoruz. Bu soru biraz daha küresel yüzeylerle aranızı iyi tutmak için verilmiş bir soru. Yoksa arkadaşlar bu soru direkt olarak bizim şu anda anlattığımız zahiri ya da görünür derinlikle ilgili değil, küresel ortamlarla aranızı düzeltin diye. H yüksekliğine kadar X sıvısı konulmuş şekil 1'deki çukur aynaya gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyormuş. Bakın arkadaşlar I ışını geldi buraya dik. Dik gelen ışın arkadaşlar bu noktaya ulaştı. Yüzeyin normalini çizdik. Geldiği açıyla burada yansıma yaptı. Daha sonra X de hava arasındaki kısma geldi. Demek ki şu açı öyle bir açı ki yüzeyi yalamış. Hangi açıda yüzey yalanırdı arkadaşlar? Sınır açısında. Demek ki bu açı sınır açısına eşit. Adam bize demiş ki arkadaşlar ben bunun üzerine Y koydum, ışını bir daha gönderdim, nasıl bir yol izler? Arkadaşlar bir önceki videomuzda paralel ortamları anlatırken bakın paralel X ve Y ortamlarını anlatırken dedik ki sihirli bir cümle kullandık. Neydi o sihirli cümle arkadaşlar? Paralel ortamlardan birinin ilave edilmesi ya da ortadan kaldırılması ışının izlediği yolu değiştirmez. İlave edilmesi ya da kaldırılması. Arkadaşlar bakın ben buraya Y ortamını ilave etsem de bu ışının izlediği yol değişmez. Yine bu ışın 4 nolu yolu izleyecektir diyoruz. Ve arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden şöyle bir soru. İçerisinde çok şey var. Ne kadar çok şey var? K noktasal ışık kaynağı 1, 2, 3'teki gibi bakan gözlemci hangilerinde kaynağı bulunduğu noktadan daha uzakta görür diyor. Şimdi arkadaşlar havadan suya bakan adam, yani az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama bakan adam cismi kendine yakında görür. Bize ne demiş? Uzakta görsün, o zaman bir yanlış. Basit olandan gidiyorum arkadaşlar. 3'e baktım. Göz nerede? Çok kırıcı ortamda. Cisim nerede? Az kırıcı ortamda. Çoktan aza bakan adam cismi daha uzakta görür. O zaman bu daha uzakta gördü, şüphem yok. Ama işte arkadaşlar işin esprisi nerede? 2'de. 2'de dikkat ederseniz arkadaşlar ben 2'yi şuraya alıyorum. Şöyle kocaman çizdim. Ne yaptım? Bir daire çizdim. Dairenin merkezi O noktası. Bakın şurada bir K ışıklı cismi var. Burada da bir göz var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Üstüne basa basa dedik. Ne dedin hocam? K cisminden göze iki tane ışın göndereceğim. Birincisini nasıl gönderiyordum? Yüzeye dik. Şuradan yüzeye dik bir ışın gönderdim. Yüzeye dik gelen ışın arkadaşlar kırılmadan göze doğru gitti. Daha sonra belirli bir açıyla ışınımı gönderdim. Belirli bir açıyla ışınımı gönderdikten sonra yüzeyin normalini çiziyorum. Normal. Normal nereden çizilir arkadaşlar? Kürenin merkezinden. Kürenin merkezinden bir tane normal çizdim.
Bu adam çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçiyor. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken hiç kırılmasaydı aha da böyle giderdi ama normalden uzaklaşarak gidecek. Normalden uzaklaşarak gitti. Bu ikinci ışının uzantısını aldım. Birinci ışınla kesiştirdim. İşte göz bu cismi K üssü noktasında, yani daha yakında görmüş oldu. Sevgili arkadaşlar, özellikle küresel ortamlara dikkat edin. Hepinize başarılar.